Merhaba sevgili yengeç burçları. 2025 yılının ikinci haftası sizleri neler bekliyor? Kolektifin hayrına olacak şekilde ilahi kanaldan en temiz, en güzel bilgileri tarot kartlarının eşliğiyle sizlere sunmaya niyet ediyorum. İlahi kanaldan en temiz, en güzel bilgileri almaya niyet ediyorum. Siz yengeç burçlarını ikinci haftası, Ocak ayının ikinci haftası neler bekliyor? Şöyle bir kartlarımızı açalım bakalım bizlere nasıl bir rehberlik yapacak. Evet arkadaşlar, bazı şeylerde böyle bir önünüzü görememişsiniz. Bir takım emek vermişsiniz bazı konularla ilgili maddi olarak daha çokçası bir emek vermişsiniz, bir emek sarf etmişsiniz. Bu emeklerinizle ilgili bir düşünce, bir karşılığını alamadığınız için boşa gittiğini düşünüyor olabilirsiniz. Bu yüzden önünüzü göremiyor olabilirsiniz. İkilemler yaşıyor olabilirsiniz. Fakat arkadaşlar burada der ki emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Sadece biraz zamana ihtiyacınız var. Biraz beklemeniz gerekiyor. Bu süreç birazcık can sıkıcı olabilir. Önünüzü göremiyor olabilirsiniz. Böyle kararsızlıklar yaşıyor olabilirsiniz. İşte ben o kadar yoruldum, o kadar emek verdim. İşte şunu şunu yapacaktım falan deyip böyle hayallerinizi gerçekleştiremeyeceğini düşünüyor olabilirsiniz. Burada arkadaşlar birazcık kendinize zaman ayırın derim. Bir şöyle bir dinlenin. Bir elinizi eteğinizi böyle bir çekin derler ya hani böyle her şeyden. Şöyle bir kendinize gelin. Bir kafanızı dinleyin. Sonra mücadelenize tekrar kaldığınız yerden devam edersiniz. Ondan sonrası zaten yani haftanın son günlerine doğru şöyle öyle diyebilirim. Farklı bir bakış açısıyla <clears throat> yapmak istediklerinizle adım atıp böyle çok koşturacağınız <clears throat> pardon, çok hareketli bir süreç olacak arkadaşlar. Bunun için harekete geçeceksiniz. Bazı bir takım riskleri de göze alacaksınız. Yani bir heyecanla, bir hevesle bir yolculuk da olabilir. Bu bir yere de gidebilirsiniz. Ya da yapmak istediğiniz işle alakalı yürüyeceğiniz yol da olabilir arkadaşlar. Fakat çok yoğun, çok böyle aksiyonlu bir hafta sonu olabilir sizler için. Evet arkadaşlar, biraz kendinize süre ayırın, biraz dinlenmeye süre ayırın. Yani bazı şeyleri görmezden geliyor olabilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Yani görmeniz gerekenleri görün. İkilem yaşamayın, hissiyatlarınıza güvenin der kartlar. Burada da hedef koyun kendinize. Her şeyi birden değil de böyle sıra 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 yapmak istediklerinizi çok rahatlıkla yapacaksınız der. 2025 yılının ikinci haftası sizlere güzellikler getirsin. Ben de buradan ilahi kanaldan aldığım enerjiyle mühürlüyorum, şifa olsun diyorum. Güzellikler sizlerle olsun. Kalbinizden öpüyorum. Hoşçakalın.